Çıldıracağım ya. Bu kız yüzünden oğlum hapislerde sürünecek. Kızdan başka gözü hiçbir şey görmüyor. İnanamıyorum. Oğlumu tanıyamıyorum artık.
Sakin ol Zerrin. Adam ölmemiş. Silah da adamın zaten. Bir şey olmayacak Onur'a, merak etme.
Onur'un bu adamla ne derdi olabilir ki?
Kızın eski sevgilisi işte galiba. Yani daha önce bu kız sözlenmedi mi? Hatta istemeye bile geldiler. Ben öyle hatırlıyorum. Ama her şey Azime yüzünden oluyor. Bak gör, Azime yüzünden Nefise Muzaffer'i, bu kız da Onur'u sürekli belaya atıyor.
Muzaffer en baştan kabul etmeyecekti. Müştemilata almayacaktı onları. Kovulup gitseler de hayatımızdan bir türlü çıkamıyorlar ki.
Aslında belki de temelde kurtulabiliriz onlardan.
Nasıl?
Azime'yi hayatımızdan çıkarırsak, eğer bir açığını bulursak bütün bunlardan da kurtulmuş olacağız.
Nasıl bulacağız Tuğba?
Bir kadın geldi. Azime'den para istedi. Azime de bunu kovarak çıkardı. Nefise hakkında konuşuyorlardı ama tam anlayamadım işte.
Sorsaydın ya.
Sordum Zerrin ama kadın para istiyor.
Verelim.
Kadın 50 bin lira istiyor Zerrin.
Ne? Delirmiş olmalı.
Artık nasıl bir bilgiye sahipse.
Gerçekten işe yarar bir şey bildiğine emin misin?
Azime kime anlatsan inanmaz diyordu. Kadın belli ki şantaj yapıyor.
Deneyelim o zaman.
Yalnız bende öyle bir para yok.
Ben veririm. Sen hemen ara şu kadını bakalım.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Mert. Oğlum nasılsın?
İyiyim baba.
Aferin oğlum. Oh. İyi giyinmişsin. Ne güzel.
Muzaffer. İyi misin? Ya nereye gittin ben çok merak ettim.
Karakoldaydım. Onur'u gözaltına almışlar.
Ne? Nasıl yani? Niye?
Yine Azime'nin yeğenlerinden biri yüzünden. Bu sefer en büyüğü Zeynep yok mu? Onun yüzünden işte. Onun eski erkek arkadaşı mı ne? Onur'la kavga etmişler. Adamın silahı varmış. Silah boğuşurken ateş almış. Diğeri vurulmuş.
Nasıl yani? İyi mi peki? Şimdi iyi mi?
Ne söylesem dinlemiyor. Takmış o kıza. Bir daha görüşmeyeceksin diyorum. Bir kulağından giriyor, diğerinden çıkıyor.
Vurulan kişi yani çocuk iyi mi?
Ha, iyi, iyi. Neyse ki yaşayacak. Görüyorsun değil mi? O çocukların başımıza açtığı belalardan biri kapanmadan diğeri başlıyor. Hayır anlamıyorum yani biri özellikle parayla mı tuttu bunları? Bir düşmanımız falan mı var anlamıyorum. Heh, bak kim geldi.
Evet, tahlil sonuçları da gayet iyi.
Oh ne güzel.
Çok güçlü bir bünyesi varmış oğlunuz Mert'in. Dediğim gibi dilerseniz bugün eve çıkabilirsiniz.
Yaşasın!
Eminsiniz değil mi?
Merak edilecek bir şey yok. Zaten haftaya da kontrole geleceksiniz. İlaçları da kullanması yeterli.
Tabii.
Tamam mı Mert?
Tamam.
Bol bol dinleneceğiz. Görüşürüz.
Çok teşekkürler efendim, çok sağ olun. Duydun mu? İyileşmeye başlamışsın bile. Oh, bir de bu yanaktan. Oh benim aslan oğlum, benim güzel oğlum. Nefise,
Ha?
iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Hı. Çıkıyormuş oğlum.
Hadi bakalım.